Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eralp Büyükaslan. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi genelde bir rutinimiz var biliyorsunuz. Haftanın ilk videosunda global piyasaları ve BTC'yi konuşuyoruz sadece. Hafta içinde çekeceğim ikinci videoda da altcoin'leri konuşuyoruz. Bugün haftanın ilk videosu olduğu için yine global piyasaları ve BTC'yi konuşacağız. Zaten global piyasalarda bana göre konuşulmaya değer ve BTC'de de konuşulmaya değer gelişmeler var. Bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle dün itibariyle piyasalar açısından çok riskli görülen bir mesele bir süre için en azından bertaraf edildi. Neydi bu? Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin kapanması riski vardı. Bütçe konusunda Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasındaki müzakereler devam ediyor ve aslında olumsuz gidiyordu. Bu kadar çabuk bir sonuca bağlanacağını genelde uzmanlar düşünmüyordu. Ben de bu uzmanların görüşlerini sizlere aktarmıştım geçtiğim videolarda biliyorsunuz. Ama en azından 45 günlük bir orta müzakere yaratabildiler. 45 gün sonra tekrardan bakılacak. Şimdi burada önemli olan şu. Yani bizim açımızdan en önemli faktör şu: eğer hükümet kapansaydı, hani bunun piyasalarda yaratacağı tedirginliğin dışında bir de böyle somut bir problem yaratacaktı. O da şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki herkesin gözünü diktiği devlet kurumu olan Fed'in veriler üzerinden bir finans politikası geliştirdiği gerçeği. Hükümet kapansaydı verilerin akışı duracaktı ve dolayısıyla aslında bunu da yine bir haberden sizlere aktarmıştım geçen hafta. Fed kör bir uçuşa geçecekti. Bu da çok büyük problem olacaktı. Dolayısıyla bunun böyle olması, bu kararın verilmesi tabii ki olumlu olacağını, en azından bir süre için o riski bertaraf eden bir durum olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunun olumlu olduğunu söylemek gerekir. Şimdi arkadaşlar S&P 500 tarafında özellikle global piyasaları anlamak için ben bu endekse konsantreyim biliyorsunuz. Nitekim bununla alakalı da Eylül ayının sonunda işte 23 Eylül tarihinde birkaç tane teknik alternatiften sizlere bahsetmiştim trend hatları anlamında. Şimdi arkadaşlar buradaki 4 alternatiften bir tanesi şu anda en makul gibi gözüküyor trend hatları anlamında. O da mum kapanışlarını baz alarak çizdiğim trend hattımda line olarak baktığınızda sadece mum kapanışlarını baz alıyor. Şöyle mum olarak baktığınızda belki trend hattı yanlış çiziliyor gibi gelebilir ama sadece kapanışları baz alıyor ve regüler bazda, yani lineer bazda bakıyorum. Ben zaten logaritmiğinde de çok büyük bir fark yok aslına bakarsanız. O yüzden lineer çizdiğim için lineer olarak gidiyorum. Şimdi geçen haftayı tam olarak bu trend hattının trend hattı 4317'ye denk geliyordu.
4325 seviyesinde kapatmayı başardık S&P tarafında. Tepkisini de yine trend hatlarının altında en önemli olarak gördüğüm Ağustos 2022'deki tepeyi temsil eden 4281'den aldı. Trend hattının üstüne kapattı. Dolayısıyla şu anda ben güncel olarak bu trend hattını ve buradaki 4281 seviyesini, yani şu alanı izlemeye devam edeceğim. 4281'in altında çünkü bir haftalık kapanış gerçekten tekrardan bizi 2022 yılının akümülasyon alanına sokacağı ve bu yükselen trendin bozulduğunu teyit edeceği açısından son derece önemli olacak. Ama işte hükümetin tekrardan en azından 45 gün açık kalması, önemli bir destek alanında olmamız buradaki mücadelenin bu hafta, önümüzdeki haftalarda da devam edeceğini gösteriyor. Nitekim 23 Eylül'de de attığımız tweette onu söyledik. Bu alandaki mücadele yönümüz hakkında bize çok şey söyleyecek. Bu alandaki mücadelenin ayılar lehine kazanılması durumunda, yani buradan aşağıya gitmemiz durumunda bu BTC'ye negatif olarak yansıyacaktır. Burada durmamız durumunda ise BTC'de de bir pozitiflik görme ihtimalimiz tabii ki artıyor bu aralarındaki korelasyondan dolayı arkadaşlar. Şimdi bu haftanın en önemli verileri Cuma günü gelecek tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verileri. Mesela bu veri eğer hükümet kapansaydı gelemeyecekti. Son derece önemsediğimiz bir veri çünkü enflasyon için çok şey söyleyen veriler bunlar. Dolayısıyla piyasalar açısından önemli olacaktır. Buradaki verilerin piyasaların istediği gibi gelmesi de bu kritik destekte tutunabilmemiz anlamına gelecektir. Negatif gelmesi ise kritik destekte piyasaların elini zayıflatacak bir faktör olacaktır elbette. Şimdi gelelim BTC'ye arkadaşlar. BTC ayı kapattı, Eylül ayını kapattı, Ekim ayına girdi. Eylül ayı için hatırlarsanız Eylül ayının başında negatif bir beklenti içinde olduğumu farklı farklı vesilelerle anlatmıştım. Bir de yine bu tabloda Eylül ayını BTC'nin pek sevmediğini sizlere söylemiştim. Ekim ayı ise tam tersi BTC'nin sevdiği aylardan biri. Şuraya Ekim'e bakarsanız genelde yeşil bir görüntü var. 2012'den beri olan performanslarına bakınca tabii ki tek başına bir şey ifade eden bir veri değil bu ama istatistiki açıdan yatırımcı hareketleri açısından tabii ki önemli. Dolayısıyla Ekim ayı bu tabloya göre pozitif geçmesi daha olağan olan istatistiki açıdan bir ay arkadaşlar. Onu söyleyelim. Ondan sonra da aylık kapanıştan şimdi bahsedelim. Aylık kapanışta da aslına bakarsanız S&P'de işte haftalıkta trend hattı çiziyoruz ya, trend hattı özellikle arkadaşlar bu tip genel yönü anlamak açısından son derece önemli. Şu anda bu tabloya ben logaritmik olarak bakıyorum. Çünkü yani zaman ne kadar artarsa logaritmik bakmak o kadar daha sağlıklı oluyor aslına bakarsanız. Burada ben iğnelerden bir trend hattı çizdim arkadaşlar. Bu iğnelerden çizdiğim trend hattına özellikle Eylül ayında riayet ettiğimizi görüyoruz. Bakın gelip bu trend hattından, şurada çünkü kırmışız bu trend hattını Ağustos 2023'te. Şuradaki trend hattı çizemiyorum, aylık olduğu için çizmeme müsaade etmiyor. Şurada bakın, dikkat ederseniz gelmişiz. Buradan bir tepki almışız. Dolayısıyla piyasa buraya tepki veriyor gibi gözüküyor. Bunu line olarak, yani sadece kapanışları baz alarak çizdiğimizde ise çok farklı bir tablo ortaya çıkmıyor aslında. Ama ona da bir bakalım. Şöyle bakarsak daha anlaşılır. Bu da buraya denk geliyor. Yani takribi olarak arkadaşlar bu ay aylık bazda bu trend hattından dolayı karşılaşacağımız en önemli direnç aylık tabloda 29.200 seviyelerindeki direnç olacak. İki trend hattı da hemen hemen o seviyelere geliyor. Ondan sonra karşılaşacağımız direnç ise şurada bu senenin başı itibariyle yaptığımız tepelerin direnci, yani 30.500, 30.600'ler seviyeleri olacak. Şimdi bu trend hattını yukarı doğru kırmamız tabii ki olumlu değerlendirilecek bir faktör olacaktır. Nitekim an itibariyle 200 haftalık hareketli ortalamaydı. Haftalık kapanışımız iyi geldiği için an itibariyle üstündeyiz. Ancak 200 haftalık hareketli ortalamanın, şu anda haftalığa bakıyorum bu arada arkadaşlar. Yine logaritmik bazda. 200 haftalık hareketli ortalamanın net bir şekilde üstünde bir kapanış gelmedi. Dolayısıyla bu haftanın kapanışı önemli olacak. Yani buradan red mi edilecek? Eğer 28.000'in altında bir kapanış gelirse 28.100'ün altında reddedildiğini göreceğiz. Üstünde bir kapanış gelir ise o zaman en azından BTC'de bir yükseliş trendi için gerekli olan baz yeri BTC tekrardan geri kazanmış olacak. Yani 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde olmamız gerekliliği yükseliş senaryolarının en önemli gerekliliği. Hep söylüyorum bunu sizlere. Dolayısıyla şu anda ona yakınız. Tabii ki burada bazı fake out'lar olmuştu buradaki piyasa dinamiklerinden dolayı. Yine piyasa dinamikleri çok farklı değil. Dolayısıyla 200 haftalık hareketli ortalamayı, yani üstünde haftayı kapattık, bir yükseliş beklemeliyiz değil. Ama bir yükseliş olacaksa en azından bunun üstünde olmalıyız demek istiyorum arkadaşlar. Tekrardan sizlere hatırlatmış olayım. Günlükte ise EMA'larımızın üstüne net bir biçimde çıktık. Güzel bir momentum geldi. Başlıkta da söylediğim gibi bu momentumun 3 tane bana göre olası sebebi var. Onları konuşacağız. Ama beklentilerimizde gerçekçilikten uzaklaşmayacağız. EMA'ların üstüne çıktık. Burada günlükte 28.400, 28.100 seviyeleri günlükte de önemli dirençler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 28.500'ün üstünde bir günlük kapanışla beraber burada tutunmaya çalışacaktır BTC. Burası aynı zamanda 200 haftalık hareketli ortalamanın da üstünde yer aldığı için Haftayı, yani bunun üstünde günlükte duracak bir BTC haftayı da bunun üstünde 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kapatma ihtimalini arttıracaktır. Aylık tabloda da yine arkadaşlar 28.500 seviyeleri trend hatlarıyla birlikte başlıyor. 28.500, 29.200 aralığı iki tane trend hattı senaryosuna göre. Dolayısıyla buralar son derece önemli. Ama gerçekten BTC'de tekrardan bir yükselişten bahsedeceksek teknik olarak temel anlamda bana göre bunu destekleyecek hala piyasalarda bir şey yok. Nitekim benim gibi düşünen çok önemli. Benim de gerçekten hani bu Bitcoin'i incelemeye başladığımda takip etmeye başladım. Uzun zamandır benden çok daha önceden beri bu işi yapan önemli bir analistin değerlendirmelerini de göreceksiniz. Benle çok benzer şeyler söylediği için sizlerle paylaşmak istiyorum onu. Yani tek böyle bakan ben değilim. Dolayısıyla temelde bir şey görmüyorum ama teknikte söyleyebileceğim şey şu: 30.500'lerin üstüne çıkmadan hem 200 haftalık hareketli ortalamayı hem önceki tepeleri tekrardan desteğe çevirmeden önce bir yükseliş trendinden bahsetmemiz ne yazık ki mümkün olmayacaktır ki şu anda o tarafa uzağız. Şimdi Burak Tamaç'ın paylaştığı bir on-chain metrik var arkadaşlar. Realized Price H-Bands, şu UTXO H-Bands. Burada önemli olan detay şu: Temmuz, Ağustos, Eylül ayında Bitcoin alanların ortalama maliyeti 28.000 seviyesi. Şu anda ortalama maliyetin üstüne çıkmış olmamız önemli bir on-chain direnci kırmış olmamız anlamına geliyor. Tabii ki henüz haftayı kapatmadık, kırdık demek için erken ama burası on-chain anlamda önemli. Çünkü gerçekten yükseliş sezonları on-chain tarafında da bu ve bunun gibi önemli bazı metriklerin üstüne kırdıktan sonra oluyor. Bu seviyenin aynı zamanda haftalıktaki 200 haftalık hareketli ortalamayla da paralellik göstermesi tabii ki sevindirici. Dolayısıyla başımıza hem on-chain tarafında hem teknik anlamda 28.000 seviyesinin öncelikli bela olduğunu görüyoruz. Bunun üstünde bir haftalık kapanış bunları aştığımız anlamına en azından gelecektir. Teknik olarak pozitif bir şeyler söyleyecektir. Şimdi 3 tane olağan sebepten bahsedeceğiz. BTC neden böyle sert yükseldi ve neden haftayı bu kadar iyi kapattı ve bu hareketliliğin sebebi ne? Bunlardan bir tanesi Franklin Templeton diye çok önemli bir varlık yöneticisi şirket var. Trilyon dolarlık bir devden bahsediyoruz. Onun spot Bitcoin ETF'i onaylandı şeklinde bir haber çıktı. Aslında başvuruyu ifade ediyordu ama o şekilde lanse edildi piyasaya. Bu da dünkü hareketin benim gördüğüm kadarıyla en önemli sebebiydi. Bir ikinci sebep de arkadaşlar Bitcoin spot ETF'leriyle alakalı 2023 için herkes umudunu yitirdi belki ama Ocak 2024'te yüksek ihtimalle ARK Invest'in en önemli ve en önce başvuran şirketlerden bir tanesinin ETF'inin onaylanabileceği ihtimali, en muhtemel ihtimal 10 Ocak 2024 olarak ifade edildi ve piyasa bunu da pozitif olarak görmüş, şimdiden bunu fiyatlıyor olabilir. Bir üçüncüsü ise ilk başta söylediğim Ekim ayının, çünkü ilk günlerinde bu hareketlilik oldu. Ekim ayının BTC'nin sevdiği aylardan biri olması olabilir. Benim gördüğüm kadarıyla 3 tane olası sebep bunlar. Ancak gerçeklere dönecek olursak bu bahsettiğim analiz Nicholas Merten. Nicholas Merten en eski kripto analistlerden bir tanesi. Dediğim gibi çok izledim ben onu. Bakın şu değerlendirmelerini direkt Uzman Coin'den sizlere okuyacağım. 2021'de oluşan düşen bir kanaldaki akümülasyon sürecinde olduğumuzu dile getiren Merten, biliyorum çılgınca ama şu anda bulunduğumuz bölgeden %63 daha fazla düşük bir fiyata hazır olmalıyız. Ben biliyorsunuz böyle çok iddialı laflar etmem. Piyasalarda her şeyin olabileceğini kabul ederim. Ama birazdan okuyacağım bölümde neden böyle düşündüğünü açıklıyor ki bunu da hep söylerim. Birisi size bir iddiayla geldiğinde neden öyle düşündüğünü açıklayıp açıklamadığına bakın diye. 10.000 dolarlık seviye gelebilir. Peki Bitcoin daha önce hiç resesyon dönemine denk gelmedi. Bir başka olumsuz gerçeklik ise şu anda piyasada likiditenin gerçekten az olması. Hep benim de kullandığım bir ifade. Bunu biliyorsunuz. Beklentilerinizde mütevazi olmanız gerekiyor. Bu da size eminim bir yerden tanıdık gelecek. Evet, bahsettiklerim onu olumsuz senaryo ama likiditenin gittikçe kuruduğu gerçeğini de göz ardı edemeyiz. Bitcoin'i all time high seviyelerine çıkaran makroekonomik yapı yakın zamanda geri dönmeyecektir. Yani ben işler yolunda gitmiyor diyorum ya, aslında o da bunu söylüyor. Bitcoin'in yükseldiği dönemlerde Fed politikaları da bu yükselişleri destekliyordu. Bu da şüphesiz doğru. Önümüzdeki yıllarda o gidişat olmayabilir demiş arkadaşlar. Dolayısıyla bakın iddiasının çılgınca olduğunu kabul eden Mertens genel olarak ifadesi ABD'nin muhtemel bir resesyon yaşaması ve Fed'in şahin politikalarının devamının bu düşüşü getirebileceğini iddia etti diyor. Dolayısıyla ben aynen Mertens gibi düşündüğümü söylüyorum ki zaten bunu beni takip ediyorsanız biliyorsunuz. Çok önemli bir haber var bu haftaya dair. FTX'in, batık FTX'in dolandırıcı CEO'su Sam Bankman-Fried yarın hakim karşısına çıkıyor. Sam Bankman-Fried'le ilgili bir tane daha haber çıktı. Şöyle ki kendisinin Donald Trump'a, yani daha bu FTX İşi bu son noktaya gelmeden önce Donald Trump'a ikinciye başkan olmaması için, böyle bir aday olmaması için 5 milyar dolarlık bir rüşvet vermeyi planladı şeklinde. Arkadaşlar, bu da gerçekten ilginç bir haber olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Bugün söyleyebileceklerim bunlar arkadaşlar, global piyasalar ve BTC ile ilgili. Yarın da altcoin videomla karşınızda olacağım. Dominansı konuşacağız, Total 2'yi, Total 3'ü konuşacağız. Benim portföyüm ne durumda onu konuşacağız. Bir iki tane de yeni IDO'dan sizlere bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.